Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Allah evladını sana bağışladı. Bu kez ölümün kıyısından döndü.
Uyarında haklıydın. Beni kurtaran o adam olmasaydı şu an hayatta değildim.
Kim kurtardı seni?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan da bir fikrim vardır.
Babamın çok eski bir dostu var. Mahmut abi. Onun adamları olabilir. Ama gerçekten bilmiyorum. Eğer ailem bunu öğrenirse kahrolurlar.
Zamanla sadece sen değil. Geride bıraktıkların da alışıyor.
Bu acımasız düzeni tanımasınlar.
Mümkün değil. Herkes sevdiğinin baktığı yöne çevirir kafasını.
İçeri attılar yetmedi. Hala peşimi bırakmıyorlar.
Düşman için en güzel savaş alanıdır hapishane. Sırtını dönmeyeceksin. Önünde uzun bir yol var. Kendini koruyup kollamayı öğren.